Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Pek hayrımız şerrimiz kalmadı ama gene de hayırlı akşamlar diyelim. Çünkü geldiğimiz nokta biraz keyifsiz. Gerçi daha keyifsiz noktaya gelmedik de ne yazık ki gidişat çok hoş değil diyelim. Çünkü ülkede çok ciddi anlamda bir enflasyon var. Ve bu enflasyonu kabul etmeyen bir ekonomi kurmayı var, takımı var. Ve bu enflasyonu düşürmek için sadece işte KKM veya işte şimdi enflasyon endeksli bir enstrüman çıkar mı? Onun beklentisi. Bu ne zaman çıkar? Erken seçim habercisi olur mu bu? Çünkü bu atacağımız son kurşunu doğru mu? Doğru yerde mi atıyoruz? Yoksa bu kur acaba o 18.30 18.40'ları geçip Allah korusun 23-24'lere doğru bir atak yaptığında mı bu enstrüman kullanılmalı? Şimdi bütün bunları konuşacağız. Biliyorsunuz enflasyon gelecek Cuma günü. Tren gelir hoş gelir gibi oldu lan bu. <laughs> Enflasyon gelecek. Enflasyon gelecek ama ondan önce başlangıçta da gördüğünüz gibi biliyorsunuz bu ay Babalar Günü geliyor. Geçen sefer Anneler Günü'nde de biliyorsunuz bir indirim yapmıştık eğitim setlerinde %30'luk. Çok fazla gene talep vardı. Babalar Günü'nü bahane ettik. Tüm babalara armağan olsun diyelim. Özellikle b4thenews.com'a girip inceleyebilirsiniz. Babalar Günü indirimi bugün itibariyle arkadaşlar devreye girmiştir. Eğitim setlerinde b4thenews.com'dan bakabilir. Eğitimle ilgili kafasında sorusu olan arkadaşlar da ama hani abi ücret nedir gibi saçma sapan sorular değil. Hani ben ne yapmalıyım? Paramı nasıl yönetmeliyim? Borsa mı öğrenmek istiyorsun? Kripto mu öğrenmek istiyorsun? VİOP mu öğrenmek istiyorsun? Özellikle VİOP hakkında çok fazla talep geliyor arkadaşlar. VİOP eğitimini bilmeyen insanlara vermiyoruz. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü VİOP çok sert bir yer. Eğer altyapınız yoksa siz orada parçalanırsınız. O yüzden ana eğitimi almayanlara VİOP eğitimi verilmiyor. Bilginiz olsun. Ama özellikle ben paramı yönetmek istiyorum kardeşim diyenlere ise ilk iki ana eğitimden sonra üçüncü olarak verdiğimiz bir eğitim. Zaten tüm öğrencilerimiz de biliyor işte çoğu işte altın kontratı, dolar kontratı, endeks kontratı, yani bir kumar gibi değil, portföyünüzü doğru yönetmek için kullanacağınız bir enstrüman olarak gösteriliyor. O yüzden hani ben kumarbaz olayım, dur bir VİOP'u öğreneyim falan.
O yok bizde arkadaşlar. Bizde daha çok paramı nasıl yönetmeyi öğrenirimin eğitimi var. Hocam ben nasıl uçarım kaçarım? Uçar kaçarsan kafana şaplatırlar bir tane. <laughs> Kendine gelirsin. O yüzden paranızı nasıl yönetirsiniz? Riskinizi nasıl minimize edersiniz? Enflasyon üzerinde nasıl bir getiri sağlarsınız? Hakikaten bu da güzel bir soru değil mi? Enflasyon üzerinde nasıl bir getiri sağlayacağız? Allah herkesin yardımcısı olsun. Şimdi Cuma günü enflasyon geliyor. Kura baktığımız zaman 16.46, 16.40 böyle burada dayandık duruyoruz. Şimdi işin garibi dolar endeksi tarafında da bir hareketlenme var yukarı doğru. Şimdi öncelikle bu 46 kırılırsa ne olur? Şimdi bugün baktığımız zaman son iki gündür özellikle dolar endekslerinde yukarı doğru tekrar bir atak başladı ve ortalamaların üzerine doğru kendini atmaya başladı. Bizim kura baktığınız zaman 16.46'da bir bariyer var. Aşağıda 16.37.80, burada gidip geliyoruz. Şimdi enflasyonu bekliyoruz. Yarın Perşembe, öbürsü gün Cuma. Teşekkür ederiz Burak. Günlere de saydın diyorsunuzdur şimdi. Şimdi burada ya enflasyon yüksek gelecekse, piyasa bunu satın almak istiyorsa şu 46'nın üzerine giderek enflasyonu fiyatlayacak. Ama şu anda baktığımızda 46'yı geçirmiyorlar. Yani muhtemelen burada da gene bir müdahale var. Çünkü bu 46'nın üstünde arkadaşlar aynı işte bakın şurada dinlendi, attı, dinlendi, attı, dinlendi. Gene attığında 17'ye kadar burası boş. Dolayısıyla burada tutmaya çalışıyorlar şu anda ama Cuma günü gelecek enflasyondan sonra 46 üzeri kapanışlarda öncelikle şu düzeltme sahası, yani daha önce şu 16.46'lardan 16.18'lere işte aşağı yukarı 16.30 lira desen, bunu yukarı koyduğumuzda bir bant açılır. Yani aşağı yukarı 76 gibi bir bant önce. Ama tabii hani 16.46'nın üzerinde kalamayıp burada tekrar şu 16'lara doğru bir düzeltme yapma imkanı var mı? Hani bu yok mu teknik olarak göstergelerde derseniz bu var. Ama bunun için olumlu bir gelişme olması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki işte kur enflasyon endeksi bir enstrüman çıkar mı? Şimdi o konuda özellikle erken seçimle de ilgili size şöyle bir yorum yapalım. Bakın şimdi bu günlük grafik, bu ise haftalık veya aylık yapalım veya haftalık. Bakın bir kere şuradan beri biliyorsunuz 15'ten beri kurun artık 15'i geçtiği anda yukarı doğru bir atak ve ne yazık ki artık bir üst bant gene bu 18.35'i hedefleyeceğini konuşuyorduk. Şimdi eğer hükümet enflasyon korumalı bir enstrümanı burada çıkarırsa anlayın ki hani ne olur?
Enflasyon korumalı çıkardı. Tabii ki atıyorum 15'lere doğru bir geri çekilme görebilir miyiz? Görebiliriz. Bakın 15'lere doğru bir geri çekilme görebiliriz. Ama normal şartlarda bu bizim son kurşunumuzu nasıl geçen sefer dolar artık kontrol edilemez hale geldi 18 lirada. Burada kur korumalıyı çıkardık ve efektini yani etkisini çok iyi gördük. Burada da enflasyon korumalı bir enstrüman çıkacak ise hem son kurşunumuzu doğru saklamak hem de doğru etki etmesi için 18.35'i kırmadığı sürece, 18.35'in üzerinde agresifleşmediği sürece ki çünkü 18.35'in üzerinde de hani şöyle bir bant açılma ihtimali çok yüksek. 23.50 24'le doğru. İşte yarın öbürsü gün bir enflasyon korumalı bir şey çıkaracaksanız ve hazineyi daha da büyük sıkıntıya sokacaksanız işte bunu 22-23 liralarda yapacaksınız ki bir etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki şöyle düşünün. Şu anda bunu yaparlarsa bütün finansal sistemi alt üst ederler. Bankacılık sistemini alt üst ederler, borsayı alt üst ederler, doları gene bir sendeletirler. Bakın alt üst ederler demiyorum bu sefer. Çünkü bu harcayacakları artık son kurşun olur. Ha bunu niye yaparlar? Eğer sen erken bir seçime gideyim diyorsan ve doları dur kafasına bir vurayım ve seçime bu şekilde gideyim diyorsan bunu yaparsın. Ama yok gerçekten devletini milletini düşünüyorsan, ekonomiyi gerçekten düşünüyorsan, hala daha işte enflasyon geçici falan demiyorsan, bu kullanacağın son silahı artık hani bittim dediğin yere ayırman gerekiyor. Allah göstermesin. Ama işin garibi şu arkadaşlar. Yani görüyorsunuz mesela bakana diyorlar ki işte herhangi bir politikanız var mı diyorlar enflasyonu. Yo diyor. İşte bak diyor KKM çıkardık diyor. Yani KKM'yi bir enflasyonla mücadele programı zannediyorlar. Bilmiyorlar ki o KKM bize yol, su, elektrik olarak dönecek. Orada biriken o 850 milyar bir dolar pozisyonu. Bütün arkadaşlar memleket dolar manyağı oldu şu anda. Yani kimse bakın faizde durmuyor. Şimdi siz mantıken bankada mevduatınız var değil mi? TL'desiniz. Ya şimdi sen TL'de %17 faiz mi almak istersin? Yoksa dur ya ben kur korumalıya koyayım da orada dursun, hem faizimi alayım hem de dolar yukarı giderse de aradaki farkı alayım mi dersin? Tabii ki aptal olman lazım ikinciyi seçmemen için. Tabii ne oluyor o zaman? Mevduat müşterisi de kur korumalıya gidiyor. Bu sefer <laughs> ne oluyor? Ya abi senin o kur korumalı dediğin ne?
İnsanlar dolar almak yerine bunu alıyorlar. Dolar yukarı gidince de sen vade sonunda aradaki farkı veriyorsun. Kimin cebinden veriyorsun? Senin benim cebimden veriyor. Veya para basıyoruz. Peki para basınca ne oluyor? Enflasyon gene artıyor. Para nerede? Araba nerede? Para nerede? Araba nerede? Kur korumalı nerede? <laughs> Ya gerçekten bakın 2022 yılındayız değil mi? Yanlış söylemedim herhalde. Biliyorsunuz bir uzay projemiz var. Allah kısmet ederse. <laughs> Oraya da TOKİ ile gidebiliriz. Yani <laughs> uzay yani TOKİ MOKİ girebilir oraya. Mars'a girerse hiç şaşırmayın bak. Buna emin olun yani. Biz uzaya gidelim diyorsak orada bir inşaatta boşluk vardır. Biz onu doldurmaya gidiyoruzdur. Yani çünkü bizim başka bir hünerimiz yok. İnşaat. İnşaat, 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 inşaat. Çiftçi yok çiftçi. İnşaat, inşaat. Mevduatları indir. Paraya dolara gitsin ya gayrimenkule gitsin. Gayrimenkulü şişir, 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 şişir. Belli bir zümre zengin olsun, zengin olsun, zengin olsun. Ya hakikaten yani hiçbir programımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Zaten esas ürküten de bizi bu. Yani ülke bildiğin bodoslama gidiyoruz enflasyonda. Yo diyorlar, geçici diyorlar. Geçici diyorlar. Ya dünya bunun artık geçici olmadığını kabul ediyor. Zaten biz dünyanın 4-5 misli enflasyonumuz var da hani biz ama yo, geçici diyoruz. Tek dünyada geçici diyen buna biziz. En çok enflasyonu artan ama tek geçici diyen ülke biziz arkadaşlar. Ha, diyeceksiniz ki daha başka ilklerimiz yok mu? Merak ettim bakayım. Daha başka dünya ekonomi tarihine geçen ilklerimiz neler arkadaşlar? <laughs> Cevapları aşağıya bekliyorum. Birbirinizden kopya çekmeyin yalnız. Dediğim gibi hakikaten gidişat çok iyi değil. Bakalım bu 16.46 kırılıp 16.65-70'lere doğru bir hamle daha gelecek mi? Muhtemelen oralarda yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hani 16.65-70 17 bandında bir durur. Oradan bir düzeltme tekrar gelir. Ama an ve an devamlı o yukarıdaki max seviyeye doğru geliyoruz. Hani o bakanımız çok heyecanlandı, çipil çipil bir şey oluyor, bir şey oluyor dedi ya. Sayın Bakan çok seviyorum ya. Çok tatlı adam ya. Yani hani ekonomi bakanı olmasa hakikaten çok severim. Ama ekonomi bakanı olunca ne yazık ki çok şirin gelmiyor. Çünkü 85 milyonun kaderini teslim ettiğiniz adamın daha işinde ehil, daha işini bilen, ayakları yere basan, <laughs> İşte ekonomi gözlerdeki ışıltıdır, gözlerime bakın falan filan, hani böyle iktisat veya ekonomi politikası yönetilmez. Ve bunu da zaten Türkiye şu anda görüyor ne yazık ki ama Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi yorumlarınızı merak ediyorum. Türkiye daha başka hangi konularda ekonomi tarihine geçecek adımlar bu sene attı ve gerçekleştiriliyor? Bakalım kimler yazacak? Dediğim gibi birbirinizden lütfen arkadaşlar kopya çekmeyelim. Herkese hayırlı akşamlar olsun. İnşallah güzel şeyler söyleyeceğimiz günler gelir. Böyle gülerek, keyifli, sinirden güldüğümüz değil, gerçekten güldüğümüz, keyif aldığımız yorumlar yaparız. Ben bu yorumları yaparken gerçekten çok canım sıkılıyor. Hani beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Hani güldüğüm zaman sinirden mi gülüyorum? Hani ben o millet gibi ha işte bak gidiyor gördünüz mü falan diye böyle mutlu olacak bir yapı değil. Çünkü bu enflasyon şu anda bu halk bu enflasyonla baş edemiyorken bu kur 18-20 liralara gittiği zaman siz bu fiyatların üstüne bir %20, %30 daha en az koyun, bak en az. Ve bu milletin haline düşünün. O yüzden Allah sonumuzu hayretsin. Allah dümenin başındakilere akıl fikir versin demekten başka da bir şansımız yok arkadaşlar.